Shopier mağazamız açıldı. Şimdi gelin birlikte ilk ürünümüzü ya da hizmetimizi ekleyelim. Yani ilk ne satacaksak onu buraya kayıt edeceğiz. Hemen ürün listele butonuna basmadan önce eğer Shopier mağazanız yoksa ilk defa Shopier'de hesap açacaksanız onunla ilgili paylaştığım bir video içeriği vardı. Hemen göstereyim. Videomuz burada. Shopier'de nasıl mağaza açılır videosu dört nokta otuz altı dakikalık bir video. Buradaki gördüğünüz videonun linkini yine bu videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Bu videoda sıfırdan Shopier'den nasıl mağaza açılır konusunu anlatmıştım. Şimdilik kapatıyorum. Hemen ürün listele butonuna basıyorum. Bizden ilk istediği şey ürün görselini yükleyin. Bir görsel istiyor. Yükleyeceğimiz ürün ne? Ya da yükleyeceğimiz hizmet ne? ChatGPT yapay zeka aracıyla oluşan bir görsel var. Kutu oyuncak görseli. Bakın göstereyim. Şöyle bir görsel. Bir kutu oyuncak, içerisinde gerçekçi figür ve o kişinin yaptığı işlerle alakalı ya da benimsediği, kullandığı araçlarla alakalı böyle küçük detaylar. İşte nedir? Sezgin Eren, girişimci, yazılımcı, not defteri var, bilgisayarı var, kahvesi vesaire şeklinde gerçekçi oyuncak kutu tasarımı aslında. Yapacağımız işlem, yani satacağımız hizmet, ürün bu. Şimdi bu ürünü, bu hizmeti görsel olarak bir ekleyelim. Sağ üst tarafta kaydet var. Resim bilgisayarımıza indi. Buradan görseli bu arada sürükleyin ya da yüklemek için tıklayın diyor ya. Sürükleyelim. Görseli böylece bırakıyoruz. Önce resmi buradan düzenlememizi istiyor. Şimdi bu olmaz. Şöyle yazılar almasa da olur. Çok sorun değil. Şöyle yapalım. Tamam diyorum. Şu an görselin yüklenmesini bekliyorum. Görselimiz yüklendi. Eğer tekrar eklemek istersek buraya yeni bir görsel ekleyebiliriz. Buradan ürünün detaylarını girin diyor. Ürünümüzün adı ne olsun? Hiper gerçekçi aksiyon figürü promptu diye yazdım. Kişiye özel kutulu tasarım. Bir de fiyat belirleyelim. Şöyle çok düşük bir miktar yazacağım. elli lira yazdım. Para birimi tamam T L olarak kalsın. Stok adedi de buraya bin yazabilirim. Yani sonuçta kopyala yapıştır. Fazla bir esprisi yok. Açıklama yazalım. Bu şekilde açıklamayı da yazdım. Videoyu durdurup okursunuz. İşlemler bitti. Aşağı doğru iniyoruz. Kategori, özel listeleme, diğer seçenekler, varyasyon. Hiç bu konulara girmiyorum. Bir an önce ürünü satışa çıkarmak istiyorum. Ürünü satışa çıkar butonuna basıyorum. Ürün listelendi diyor. Direkt ürün satışa hazır hale geldi. Kapat diyorum. Peki ürünü sitede nasıl göreceğiz? Şuradan mağazamız, dükkanım diyelim. Dükkanımız açıldı. Bir tane ürünümüz var. Ürünümüz de bu zaten. Hiper gerçekçi aksiyon figürü promptu kişiye özel kutulu tıklayalım. İşte bu kadar. Bakın ne kadar basit bir işlem, gördünüz mü? Buradan almak isteyen kişi sepetine ekleyip siparişi tamamla. Bundan sonraki işlemler müşterinin satın alma süreçleriyle alakalı. Başka bir video içeriğinde örnek ürün satın almayı, işte siparişi kontrol etmeyi vesaire anlatırım. Bu video içeriği tamamen yeni ürün ekleme ile alakalıydı. O yüzden video içeriğini şimdilik sonlandırıyorum. Bu tür içeriklerden anında haberdar olmak isterseniz Commergate YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılı satışlar diliyorum. Hoşça kalın.